Evet. An itibariyle şu anda Sultanahmet Camii'nin, Ayasofya Camii'nin içindeyiz. Bugün mübarek Cuma günü. Bugün niyet ettik, buraya geldik. Evet. Evet. Ben diyorum ki bundan sonraki dini kitaplarımda, dini şiirlerimde eğer ileride Allah nasip ederse kitap bastırırsam veya şey bastırırsam şu anda ilan ediyorum ki kayda düşsün diye, ben yolumu buldum. Allah yolu. İstemezdim ama geldi dünyanın sonu. Evet. Kitabımın ismi inşallah bu olacak. Allah kısmet ederse. Şu ihtişama bakar mısınız? Hadi ben çekelim. Devam ediyor.
Belki de açanlardan yapan değil mi?
Bununa kadar çekersen çekeyim, buranın sonu gelmez. Allah kabul eder inşallah. Şu anda saat 12 çeyrek geçiyor. Evet.